Şöyle bak bu cihana, Türkiye'm halin başka. Kardeş gelme oyuna, bölünmeyiz biz asla. Şöyle bak bu cihana, Türkiye'm halin başka. Kardeş gelme oyuna, olmayız paramparça.
Diyarbakır'dan Uşak'a, Mardin'den Zonguldak'a, Balıkesir'den Muş'a, Urfa'dan Trabzon'a, ortağız bir namusa, yaslanmışız sırt sırta. Ortağız bir namusa, yaslanmışız sırt sırta.
Sayın Cumhurbaşkanı'na çağrıda bulunuyoruz. Evet, terörsüz Türkiye adına bir takım adımlar atıyor, bir takım açılımlar yapıyorsunuz ama ekonomi alanında da bir an evvel açılım yapmanız gerekiyor. Ekonomideki enflasyon terörüne, geçim derdine karşı da mutlaka adımlar atmanız gerekiyor. Çiftçiye mazot ve elektrik desteğinde bulunun. Taban fiyatlarını merhum Erbakan hocamızın 54. hükümette yaptığı gibi en yüksek seviyeden açıklayın. Ucuz simit ve çay sıralarında sürünen emeklimize talep ettiği seyyanen zammı yapın. Yine açlık sınırının altında maaşlarla hayatta kalma mücadelesi veren asgari ücretlilerimize Temmuz ayında mutlaka ara zam yapın. Eğer bunları yapmazsanız biz geleceğiz ve milli görüş anlayışıyla bunları biz uygulayacağız inşallah.
Alevisi Sünnisi yaşıyor bir arada. Herkese kucak açar vatan denilen ana. Toprağına taşına yemyeşil ormanına, gören hayran olmaz mı şanı yüce bayrağa? İzmir'den Malatya'ya, Erzurum'dan Konya'ya, Sivas'tan Amasya'ya, Kırşehir'den Bursa'ya, ortağız bir namusa, yaslanmışız sırt sırta. Ortağız bir namusa, yaslanmışız sırt sırta. Yaslanmışız sırt sırta, yaslanmışız sırt sırta.